Değerli dostlar, hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ee, bir tane çok değerli dostum bir yorum yapmış altına. Demiş ki reis saçları niye taramıyorsun? İşte çok dağınık duruyor falan diye bir yorum gelmiş. Çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar şimdi ben de biliyorum saçımı tarayıp işte gömlek, pantolon vesaire çıkmayı ben de biliyorum ama öyle daha bir üst düzeymiş gibi oluyor. Böyle tam e, samimiyeti yakalayamıyorum. Yani tam hissedemiyorum. Böyle biraz daha e, ev halinde olduğumuz için hani birlikte bir evde sohbet muhabbet ediyormuşuz gibi böyle saçımıza başımıza da çok fazla önem vermiyoruz değil. Tabii ki de dışarıya çıkarken tarıyoruz, önemimizi veriyoruz ama ama surete aldanan hakikati ıskalar diye bir söz var. Yani suret insanın görünüşü ve görüntüsü. Hani bu görüntüye aldanırsan hakikati ıskalarsın. Ee, o yüzden gerçekten e, bu tür şeylere değinirken özellikle e, saç bakımımızdır vesaire niye yapmıyorum? Daha böyle samimi oluyoruz. Daha dağınık oluyor derli topludan ziyade. Derli toplu olduğum biraz daha böyle resmiyet getiriyor. Burası resmi bir kanal değil. Yani biz burada dostça birlikteyiz. Ama çok teşekkür ederim. Böyle güzel eksiklikleri kapattığınız için. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. <clears throat> Bugünkü konumuza geliyoruz. Uzattık biraz. Bugün biraz böyle e, romantizmi, aromantizm konuşacağız. Yani anormal düzeyde romantizm e, konuşacağız. Şimdi normalde romantizm nedir? Romantiklik nedir? E, şu yani bu tabi tam tanımını yapamıyorum ama şudur. Kişilerin birbirlerini mutlu etmek için sergiledikleri bir tür olay ya da davranış. Mut, yani romantiklik budur. Yani bir de aşka, sevgiye heyecan katabilecek bir durum silsilesidir. Nedir bu? Mesela işte yemeğe gitmek, o yemekteki ya yemeğe gitmek çok normaldir ama o yemekte verilen bir gül mesela çok romantik bir adamdır bu derler. Ama maalesef bizler romantiği birazcık böyle abartıyoruz. Romantiği de esasında bitiriyoruz. Niye bitiriyoruz? Çünkü artık o kadar üst düzeyli romantiklikler bekleniyor ki işte bizim için uçak uçursun, işte bizim için zeplin alsın, işte bize havaalanı açsın. Ya bunlar çok absürt örnekler gibi geliyor ama arkadaşlar esasındaki romantiklik sizleri birbirlerine manen bağlı olarak mutlu etmeniz için sergileyeceğiniz bir tür davranış ve söz biçimidir.
Bu böyledir. Ama erkekler buna işte kadınlara yalan söylemek gibi bakıyor. İşte çok güzelsin hayatım. Çok mükemmelsin bebeğim. İşte ya abi yalan söyleyeceksin ya diyor. Romantik olacaksan diyor yalan söyle. Yalan değil. Bak kadının, tamam mı? Kadının buna duymaya ihtiyacı var. Sanırsam serotonin de bu. Mutluluk hormonu muydu? Tam şu an bilmiyorum. Yanlış söylüyorsam da özür dilerim. Mutluluk hormonu gereğince, bak hormonal olarak da bizden üst kadınlar, tamam mı? Hormonu gereğince senden tasdik almak istiyor. İşte nasıl olmuşum hayatım dediği zaman, yani zaten sana bana ihtiyacı yok kadının. Anlatabiliyor muyum? Mesele o değil. Kadın sevdiği kişinin ağzından kendi görüntüsünü, kendisini yorum olarak duymak istiyor. Nasıl olmuşum hayatım? Çok güzel olmuşsun bebeğim, mükemmel. Ya işte o çantanı da taksan şöyle olurdu diye bir de yorum ekleyebilirsiniz. Ama bunu her zaman yapmayın. Çünkü her zaman bu iyi olmayabilir. Her zaman için her yaptığınız iyi olmaz. Heh, toparladık. Yani romantikliği biz çok yanlış anlıyoruz. Çok yanlış tanımlıyoruz. Ve romantikliği yapılmaması gerekenmiş, yapıldığında, anlatıldığında ayıpmış gibi görüyoruz. İşte erkekler hep şöyle der. Erkek adam romantik olur mu ya? Vallahi erkek adam romantik olur mu? Olur. Olur abi. Niye? Sevdiğin kadına niye romantik olmayasın? Ya şu bir kere barizdir. Niye sevdiğin kadını mutlu edecek bir davranış ve özellikten kaçınıyorsun? Önce bunu sorgula. Niye kaçınıyorsun? Kadınlara da söylüyorum. Bu romantiklik düzeyini abartılı safhalara getirmenizin sebebi ne? Bunu sorgulayın. Ne biliyor musunuz? Çevreden gördükleriniz, çevreden duyduklarınız, çevreden bildikleriniz, bildiğinizi istemeniz. Ya bir adam onu yaptıysa, bak örnek veriyorum. Ahmet onu yaptıysa Mustafa'nın da aynısını yapmasının bir mantığı yoktur. Niye taklit ediyorsun ki? Benim bir videom vardı böyle taklitle ilgili. Bir taklit videosu yayınlamıştım. Orada bakın işte. Niye taklit? Niye? O onu yaptıysa niye biz bunu yapalım diyoruz? Niye biliyor musunuz? Çünkü kendimizde ve eşimizde bunları göremeyeceğimiz inancı olduğu için. Halbuki öyle bir şey yok. Erkek romantiklik yapabilir. Kadın da yapabilir. Bak kadının da yapabileceği şeyler var. Şimdi hep erkeği konuştuk. Erkeği eleştirdik değil mi? İşte romantiklik yapmıyoruz. Anlatınca işte utanıyoruz dedik. Şimdi kadına gelelim. Kadınlar çok mu romantik? Hayır. Evlenene kadar erkekler çok iyi, çok mükemmel. Oğlum evlenene kadar siz de iyisiniz. Bir tane çirkin kadın yok. Lan ne seksi seksi giyiniyorlar, elbiseler, saçlar, bakımlar. On numara bir evleniyorsun. Eşofman, Ben görüyorum. Arkadaşlarımdan da duyuyorum, görüyorum. İşte geliyorsun, karşılama yok. Mutfaktaysa devam ediyor yemeğe. İşte atıyorum salondaysa devam ediyor. Sen mi geldin, ben geldim, hoş geldin, boş, hoş gittin, beş gittin. Ya güzel bir şekilde bir giyinin, özenin, masaya bir mum yakın, bir yemek hazırlayın. Hoş geldin hayatım deyin, kuaföre gidin, bakımınızı yaptırın. Ya bunu her gün yapın demiyoruz. Haftada bir bari yapın ya. Erkeğin gözünü doyurmazsan gönlünden mahrum kalırsın. Bak tekrar söylüyorum bunu. Erkeğin gözünü doyurmazsan gönlünden mahrum kalırsın. O yüzden bir romantiklik de bekleyemezsin. Erkeğin birkaç ihtiyacı vardır. Onu karşıladıktan sonra zaten yaptıramayacağın hiçbir şey yoktur. Anladın mı? Sen biliyorsun onları. Gerekeni yap. Ondan sonra iste erkekten ya. İste ya. Sen önce ama gerekeni yap. Erkek desin ki ulan bu kadın bunu hak ediyor. Tamam hayatım, olur hayatım. O kıvama getir. Erkeğin jöle gibi yayılma kıvamı var. O kıvama getir. İşte sen mükemmelsin aşkım falan filan. Gerekeni yapın işte. Her şeyi burada alenen açık anlatmıyoruz arkadaşlar. İlerleyen safhalarda anlatırız. Dediğim gibi yani. Romantikliği çok yanlış biliyoruz. Erkekler yapmaktan çekiniyorlar. Kadınlar da sadece erkekler evlenene kadar romantik, sonra romantik değil ama kendileri romantikmiş gibi davranıyorlar. Bu da yanlış. Esasında bütün yanlışlar bir yanlışı getiriyor. Yanlışlar doğruyu getirmez arkadaşlar. Yani diyeceğim o ki her iki tarafın da nasıl sevgililik döneminde birbirlerine davranışı, birbirlerine yaklaşımı var ise evlendikten sonra da, yuvayı kurduktan sonra da aynı ateş, aynı alev ile devam etmeli. Ha, belli bir zamandan sonra artık alev hızını keser, işte şey biter ama bunu körüklemek, yani yellemek, yani yakmak, bu ateşi yakmak sizin elinizde. Benzin sizsiniz. Ateşe doğru koşarsanız alev alır devam edersiniz. Ama ateşten geriye çekilirseniz söner ve bitersiniz. Bu sizsiniz. Ben her zaman söylerim. Evliliğin benzini kadındır. Çünkü erkekler gerçekten evet biz de romantik değiliz ama bir gün bizim de hayattan bir istediğimiz, beklediğimiz var. Erkeğin gözü doymazsa gönlünü gönlünden mahrum kalırsın dediğim olay bu. Güzel giyineceksin. Güzel bir şekilde ilgini, alakanı, makyajını yapacaksın. Ondan sonra sen erkekte romantikliği gör. O adam sana ertesi gün çiçek pasajını evine indirmezse gel ben buradayım. Anladın mı? Sen kadın olarak kadınlık vazifeni yap.
Erkek zaten görevini fazlasıyla yapacaktır. Değil mi dostlar? Hepinizi çok daha sevginin, saygının ve hakikatin devam edebileceği ve bu devamlılığın daim olabileceği zamanlara emanet ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu romantiklik meselesi daha devam edecektir. Çünkü tek bir meseleyle alınacak gibi değil. Romantiklik işte içeriklerini değiştirip biraz daha böyle <clears throat> derin konulara, meselelere ilerleyen videolarda belki değinebiliriz arkadaşlar. Ama içeriğimiz aynı olmaz. Sadece şeyi değiştiririz. Yani temayı değiştirir, içeriği de biraz ilerletir. O şekilde devam ederiz. Sürçülisan ettiysek tekrardan affola diyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyor. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.